Hazreti Ali'den rivayet ediliyor. Bundan evvelki sohbetimizde söylediğimiz gibi Allah'a çeşitli zikir şekilleri vardır. Allah Allah diye de Allah Allah diye de zikredilir. La ilahe illallah diye de zikredilir. La ilahe illallah'ın sonuna bazı Esma-i Hüsna'yı getir mesela. La ilahe illallahul azim, la ilahe illallahul hakimül kerim, la ilahe illa rabbus semavati ve rabbil arşil azim gibi. Yani la ilahe illallah'ın sonuna birer şey getiriyor. İsmi ESMÂ-i Hüsna getiriyor. Mesela ne dedi? La ilahe illallahü dedikten sonra Aliyyül Azim. La ilahe illallahü dedikten sonra Halimül Kerim. La ilahe illallah dedikten sonra Subhanallahi Rabbil Arşil Azim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi Hazreti Ali'den rivayet edildi. Hazreti Ali demiştir ki Resulullah bana her ne kadar sen mağfiret edilmiş isen de, yani Allah senin günahlarını mağfiret etmiş ise de söylediğin takdirde Allah'ın seni mağfiret edeceği bir takım kelimeleri sana söyleyeyim mi dedi. Evet. La ilahe illallahül azim, la ilahe illallahül halimül kerim, la ilahe illallahül aliyyül azim, la ilahe illallahül halimül kerim, la ilahe illallahu subhanallah rabbil arşil azim, elhamdülillahi rabbil alemin. Yücelerin yücesi olan Allah'tan başka Allah yoktur. Halim ve Kerim olan Allah'tan başka Allah yoktur. Allah'tan başka Allah yoktur. Büyük arşın sahibi olan Allah'ı her türlü noksanlıktan tenzih ederim. Hamd eden alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur buyurdu. Demek ki bunu söyleyen adam muhakkak mağfiret olur. Neyi söylüyor? İşte demek ki bunlar evvelki söylediğimiz sözü. Şimdi gelelim Esma-i Hüsna'yı, yani ESMÂ-i HÜSNÂYI anlatmaya. Allah'ın güzel isimleri. Kâle Allahu Teala Kur'an'da velillâhil esmâül husnâ fed'ûhu biha. Allah diyor ki bak velillahi, Allah için vardır. Ne vardır? El esmâül husnâ. Esma-i Hüsnaları vardır. Yani Allah'ın güzel isimleri vardır. Fed'ûhu biha. O isimlerle siz Allah'a dua edin. Başka bir ayeti kerimede de Huvallahüllezî lâ ilahe illâ huvel melikül kuddûsü's selâmül mü'minül müheyminül azîzül cebbarul mütekebbir Subhanallah ammâ yüşrikûn. Huvallahul hâlikul bâri'ul musavviru lehul esmâül husnâ. Bak onun için yine burada da geçti bak lehul esmâül husnâ.
Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. Bunun manası şu. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Allah'ın güzel isimleri vardır. Onu bu isimlerle çağırın, zikredin ve bunlarla ona ibadet edin. Araf suresi 180. Yine Allahu Teala şöyle buyuruyor. O öyle Allah'tır ki kendisinden başka Allah yoktur. Mülk melekutun tek sahibidir. Bütün noksanlardan münezzehtir. Selam ve selametin ta kendisidir. Her şeye nigahbandır. Galiptir. Azamet sahibidir. Yegane büyüktür. Müşriklerin konuştukları şeriklerden de münezzehtir. O yoktan var eden, vardan yeni bir varlık meydana getiren, var ettiğine suret veren Allah'tır. Onun güzel isimleri vardır. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi onu tesbih ve tenzih eder. O mutlaka galiptir. Tek hüküm ve hikmet sahibi. Haşr suresini okuduk. 23-24. Şimdi ESMÂ-i Hüsna'ya dair Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Ebu Buhari, Müslim, Tirmizi'den. İnne lillahi tis'an ve tis'ine esmen men hafizaha dehalel cenne ve innallâhe vitrun yuhibbül vitre buyuruyor. Ebu Hüreyre'den rivayet ediyor. Allah'ın 99 ismi vardır. Kim bunları ezberlerse cennete girer. Ve Allah'ı tektir. Allah, bunu bilin ki Allah tektir, teki sever. Bunu Buhari, Müslim, Tirmizi rivayet etmiş. Yine Ebu Hüreyre'den rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz buyurdu ki: Kâle inne lillahi teâlâ tis'an ve tis'ine ismen men ahsâhâ dehalel cennet. Allah'ın 100 ismi vardır. 99 ismi vardır. Kim bunları manalarıyla duyarak sayarsa, bunlarla Allah'ı zikrederse cennete girer. O isimler evvela Arapça sayalım. Huvallahüllezî lâ ilâhe illâ huverrahmanurrahim. El-Melikül Kuddûsü's-Selâmül Mü'minül Müheyminül Azîzül Cebbarul Mütekebbir. El-Hâlikul Bâri'ul Musavviru El-Gaffâru El-Kahhâru El-Vehhâbu El-Rezzâku El-Fettâhul Alîm. El-Gâbizul Bâsidul Hâfidul Râfi'ul Muizzul Müzillü's Semî'ul Basîr. El-Hakemul Adilul Latiful Habirul Halimul Azimul Gafurul Şekûrul Aliyyül Kebir.
El-Hafizul Mukitul Hasibul Celilul Kerimul Rakibul Mucibul Vasiul Hakimul Vedudul Mecidul Baisul Şehidul Hakkul Vekilul Kaviyyül Metin El Veliyyül Hamidül Muhsil Mübdiül Mu'idül Muhyil Mümitul Hayyül Kayyumul Vacidül Macidül Vahidül Ahadül Samedül Kadir El Muktedirul Mukaddimul Muahhirul Evvelül Ahirul Zahirul Batın El Valil Mütealil Berrut Tevvabül Müntakimul Afuffur Rauf Malikül Mülki Zül Celali vel İkram El Muksidul Camiul Ganiyil Muğnil Mu'til Mani'ud Dar Nafi'un Nurul Hadi El Bedi'ul Baki El Varisul Raşidus Sabur. Bunu Tirmizi ve İbn Hibban ve Hakim Müstedrek'inde zikretmiştir. Şimdi Allah'ın 99 ismi vardır. Kim bunların manalarını duyarak sayarsa, bunlarla Allah'ı zikrederse cennete girer. O isimler şunlardır. Allah, Zat-ı İlahi'nin özel ismidir. Bazı alimlere göre bu Allah kelimesi ismi azamdır. Allah'ın ismi azamıdır. Yani Allah'ın zat ismidir. Bazı alimlere göre de bu ismi azamıdır. 2. Er-Rahman manası büyük büyük nimetleri ihsan eden yahut ikinci bir manası dünyada mümin kafir ayrımı yapmadan nimetleri veren. İki manaya geliyor Er-Rahman. Büyük büyük nimetleri ihsan eden manasına gelir. Bir. İki, dünyada mümin kafir ayrımı yapmadan nimetlerini veren manasına gelir. Allah'ın üçüncü ismi sırada Er-Rahim, küçük ihsanlarda bulunan yahut ahirette yalnız müminlere rahmeti ihsan eden. Er-Rahim küçük ihsanlarda bulunan veyahut da ahirette yalnız müminlere rahmetini ihsan eden. 4. El-Melik, mülk sahibi, mülkünde var etmek ve yok etmek suretiyle tasarruf eden. Ne manasınaymış? Mülk sahibi, mülkünde var etmek ve yok etmek suretiyle tasarruf eden. El-Kuddüs 5. Noksanlık ve sonradan olmalık alametlerinden münezzehtir. Noksanlık ve sonradan olmaklık alametlerinden münezzehtir. 6. Es-Selam, zatında, sıfatlarında ve bütün işlerinde noksanlıktan ve afetten salim olan. 7. El-Mü'min, Kendilerine mucizeler vermek suretiyle peygamberlerini tasdik eden, kendilerine mucizeler vermek suretiyle peygamberini tasdik eden mümin manası. 8. El-Müheymin, gözeten, mürakabesinden bir zerre hariç kalmadığı en dikkatli koruyucu. El-Müheymin, gözeten, koruyup kollayan, mürakabesinden bir zerrenin hariç kalmadığı en dikkatli koruyucu. El-Aziz, mutlak galip, karşı konulmayan bir güce sahip. 10. El-Cebbar, kullarının işlerini ıslah eden, maslahatlarını üzerine alan. El-Cebbar, kullarının işlerini ıslah eden, maslahatlarını üzerine alan. 11. El-Mütekebbir, herkes kendisinin nazarında küçük olan, yani Allah'tan başka herkes onun nazarında küçüktür mutlak manada. Herkes kendisinin nazarında küçük olan, mutlak manada kendisi büyük olan. 12. El-Halik, yoktan var eden bak. El-Halik, El-Halik noktalı, yoktan var eden. El-Bari, var olan bir şeyden yepyeni bir şey yaradan. Birisi El-Halik, yoktan var eden manasına geliyor. El-Bari de var olan bir şeyden yepyeni bir şey yaradan. El-Musavviru, varlıklara suret veren, her şeye kendini başkasından ayıran ayrı bir suret ve şekil veren. Demek ki El-Musavvir'ine varlıklara suret veren, her şeye kendini başkasından ayıran ayrı bir suret ve şekil veren. El-Gaffar, çok mağfiret eden, azarlamadan kullarının ayıplarını örten. 16. El-Gahhar, bütün varlıkları kendisine ram olan, kudretine boyun eğen, eğme durumunda bulunan. El-Gahhar, bütün varlıkları kendisine ram olan, kudretine boyun eğme durumunda olan. El-Vehhab, bol bol ihsan eden, karşılıksız veren. 18. Er-Razzak, rızıkları ve sebepleri halk edip kullarına ulaştıran. 19. El-Fettah, kullar arasında hüküm eden, dilediğine yardım eden, rahmet hazinelerini kullarına açan. 20. El-Alim, mülkü melekûtünde olmuş ve olmakta olacağı bilen. 21. El-Kabidu, dilediğinin rızkını daraltıp kısan yahut ruhları kabzeden manasınadır. El-Basıdı, dilediğine bol rızık veren yahut eşyaya hayat veren. İki manaya geliyor. El-Hafid, teraziyi alçaltan yahut zillet ve azap ile kafirleri alçaltan. El-Rafi, teraziyi yükselten yahut iyileri dar-ı selam dereceleriyle yükselten.
El-Muizzu, dilediğini aziz yapan. 26 El-Müzillü, dilediğini zelil yapan. 27 Es-Semi'u, her şeyi vasıtasız işiten. 28 El-Basir, her şeyi vasıtasız gören. 29 El-Hakem, mülkünde ve kazasında kesin olan. 30 El-Adil, El-Adülü, yüksek adalet sahibi. El-Latif, dostlarına lütuf ile muamele eden. Tamam.